Ankara İşletme Şube Müdürlüğü Araç Bakım Birimine ait çatı direnci hücresi alımı işi ihalemizi açıyoruz. İlk başta yaklaşık maliyetimizi açıyoruz. Yaklaşık maliyetimiz 1.156.365,76 Türk Lirası. Bir tane istekli teklif vermiş. Teklif veren istekli Erk Rezistans Bilişim Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz.
Masa üstüne gel. Dosyanın içine. Çift tıkla. Tamam, kaydet onu. Aç. Şey gerek.
İsteklinin teklifi 1.354.000 Türk Lirası.
Yazdır şurada.
Hı?
Yazdır. Kapat.
Yeterlilik tablosu bilgilerine bakacağız.
Geçici teminatına bakalım önce.
Geçici teminat
Şuradan nakit yatırmış geçici teminatına tıkla.
nakit yatırmış.
Tekrar oraya tıkla. Hı. Ne kadar?
41.000 Türk Lirası.
Uygun.
Uygun mu?
Aha.
Tamam.
Uygun.
Şuradan makbuzu da indirebilirsin. Kaydet. Aç. Evet. Tamam. Şurada. Nakit olarak yatırmış.
Evet.
Şuradan kapat.
Uygun.
Kaydet ilerle. Aşağı in. Heh.
Yeterlilik bilgilerine bakalım.
Evet.
Yeterlilik bilgilerini doldurmuş.
Sağ tıkla. Ya şurada. Yazdırdı.
İhalemizin birinci aşaması bitti. İkinci aşamada değerlendirmeler yapacağız.
Kaydet ödeniyor.
Katılımcılara teşekkür ediyoruz.